Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Gökçebey ilçemizde bulunan anıt ağacını ziyarete gideceğiz. Hadi buyurun hep beraber gidelim. Evet, şimdi yola çıktık. Sizlerle beraber anıt ağacımızı ziyarete gideceğiz. Arkadaşlar, anıt ağacı Zonguldak ilimizin Gökçebey ilçesinde Veyisoğlu köyünde bulunmakta. Veyisoğlu köyünün Kocameşe mevkiinde bulunuyor ağacımız. Ağacın yaşı 500'müş. Ağaç 500 yaşında. Daha önce ağacı ziyarete gittim ben. Çok güzel, çok iyi. Meşe palamutu cinsinde ağaç. Şimdi sizlerle beraber de gidip güzelce göreceğiz. Gökçebey merkeze doğru ilk önce gidiyoruz. Oradan köye çıkış var. Birkaç tane yol var aslında. Ama biz pek fazla buraları daha bilmediğimiz için, hakim olamadığımız için bir tane yol biliyoruz. Oradan gideceğiz. Bu arada bugün 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun. Bugün burada da törenler yapılacak. Araç konvoyları yapılacak. Büyük bir ihtimal biz olmayabiliriz. Size daha farklı videolar çekmek için farklı yerlere gideceğiz. O yüzden 29 Ekim'le ilgili Gökçebey'deki kutlamalara büyük ihtimalle katılamayacağız. Arkadaşlar merkeze geldik. Merkezde şu yoldan gidiyoruz. Buradan sol dönüp Veyisoğlu köyü yoluna gireceğiz. Veyisoğlu köyünün içinden bir kere geçmiştim. Güzel ve büyük bir köy. Çok güzel yapılar var. Buralarda herhalde kışın araba kullanmak epey bir zor gibi. Biz de o zorluğu inşallah bu sene yaşayacağız. Buralarda yeni yapılar var arkadaşlar. Köye giden yolumuzun başlangıcı. Artık ilçeden çıktık sayabiliriz. Bir üst mahallesindeyiz sadece. Ama köye giden yolumuz burası. Şurada çok güzel bir yapı var. Hem manzara olarak hem de yapı olarak. Şu gördüğünüz yer malikane gibi.
Gibi. Bundan sonrası köy arkadaşlar. Tamamen yeşillikler arasından gidiyoruz. Zonguldak çok güzel bir yer. Gelip görmenizi tavsiye ederim. Gezmenizi tavsiye ederim. Hani yiyecek olarak henüz bir şu özeldir diye bir şey öğrenemedim ama onun haricinde gerçekten Karadeniz'in başlangıcı için gelip gezilecek yer. Tabii ki Karadeniz'in başlangıcı bana göre her zaman için Sakarya Düzce'den başlamakta ama Zonguldak'tan da başlayarak gezebilirsiniz. Bir güzel Karadeniz turu yapabilirsiniz. Burası köy yolu arkadaşlar. Asfaltlı bir yol. Yani köy yolu deyince böyle patika bir yol aklınıza gelmesin. Buralarda bugüne kadar bozuk patika bir yol doğru dürüst görmedim. Örmeci köyünü de gezmiştik biliyorsunuz. Orada da fazla bir patika bir yol yoktu, bozuk bir yol yoktu. Gayet düzgün bir şekilde güzel bir asfalt yol vardı. Bu arada Gökçebey merkezi Anıt Ağaç'la arasındaki mesafe 2 kilometre arkadaşlar. Çok fazla bir uzaklıkta değil. Aslında yürüyerek de gelinebilir. Ama çok rampa çıkıyoruz. Ondan dolayı araçla gelmek daha mantıklı. Evet arkadaşlar, geldik. Anıt ağacımız sağımızda kalıyor. Arabamızı şuraya park edeceğiz. Evet arkadaşlar, ağacımızın oraya geldik. Etrafımız tamamen ormanlarla kaplı. Şu ileride Veyisoğlu köyümüz var. Bu tarafta da yer almakta. Aşağı tarafımız Gökçebey ilçe merkezi. Buradan az çok ilçe merkezini ve barajı görebiliyoruz. Dağları görüyoruz, yeşilliği görüyoruz. Temiz hava, temiz oksijen. İnsanın ruhu açılıyor. Ağacımız da hemen burada arkadaşlar. Ağacımız arkadaşlar Kocameşe mevkiinde yer almakta. Türü palamut meşesi. Yaklaşık yaşı 500'müş. Gövde kalınlığı çevresi 5.10 metreymiş. Yüksekliği de 15 metreymiş arkadaşlar ağacımızın. Kapladığı alan da 300 metrekareye tekabül ediyormuş. Eğer ki bir gün yolunuz Zonguldak Gökçebey'e düşerse gelip burada ağacı görmenizi tavsiye ederim arkadaşlar.
Videomuzun sonuna geldik. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Videomu eğer beğendiyseniz likelayıp, yorum yapıp kanalıma abone olup bana destek verirseniz çok sevinirim. Hoşça kalın, Allah'a emanetsiniz.